Evet, şu anda başladı çekmeye. Evet. Normalde piyasada kullanılan ışıklı exit armatürler bunlar. Bunların ölçüleri 13 santim 30 santim. Normalde ofis ortamlarında kullanılabilir. Fakat büyük depolarda, fabrikalarda, büyük alanlı yerlerde biz bu tip yeni exit ürettik. Bunun ölçüsü 40 santime 60 santim. Dolayısıyla 40-50 metre mesafeden görülebiliyor. İki exit arasındaki fark bu kadar. Büyük depolarda, yüksek tavanlı yerlerde bu ürün kullanılması gereklidir. Bilginiz olsun. Tekrar gösteriyorum. Doğru ürün bu. Büyük depolarda, büyük fabrikalarda, büyük üretim tesislerinde 40 metre, 50 metreden, 20 metreden görülebilecek şekildeki exit çıkışı bu. Bilginiz olsun. Teşekkür ederiz.